Merhabalar arkadaşlar. Evet, sizinle bugün birazcık soru cevaplamak istiyorum. Çünkü özellikle Instagram'dan bayağı bir şey gelmiş. Bir iki tane de güzel gönderi gönderilmiş. Önce onları biraz yorumlayalım. Ondan sonra biraz konuşalım. Şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Şöyle bir şey gelmiş. Göstereyim size de. Bir arkadaş bunu gönderdi bana. Geçenlerde gördüm. Demiş ki ev işi yalnızca kadın işi değildir. Buna ilk tepkim şöyle oldu. Evet, kesinlikle değildir. Çünkü dünyadaki en iyi aşçılar erkeklerdir arkadaşlar. Yani buradaki yemek yapma özellikle bu adama bence bayağı yakışmış. Çünkü erkekler her zaman çok iyi aşçılardır. Ama şu bir gerçek. Eğer bunu hobi için değil de gerçekten kadına yaranmak için yapıyorsanız ya da eşitlik algısıyla yapıyorsanız, yani inanın bana o ilişkiniz uzun sürmeyecek. Çünkü kadınlar asla kendi seviyesindeki erkeklere çekilmezler. Her ne kadar bunu istiyor gibi görünseler de o an geldiğinde bunu istemezler arkadaşlar. O an geldiğinde bu konumdan vazgeçerler. Sizden tiksinmeye başlarlar. En başta şiddetler artar. Ondan sonra daha fazla iş bölümü isterler. Ondan sonra da devamı gelir. Hatta bunun üzerine bir yazım var benim. Bir evlilik ve boşanma hikayesi diye. Hatta bunun üzerine çalışmalar var. Şu an bulamayacağım ama çalışmaların bir bölümü, hatta sosyolojik bir çalışmadır bu. Bayağı da geniş bir e, kitleyle yapılmıştır. Ev işi arttıkça kadınların o erkeğe karşı cinsel isteklerinin söndüğü bulunmuş. Neyse, bunu çok uzun anlatmayacağım. Biraz sorulara bakalım dediğim gibi. Bakalım ne demiş arkadaşlar. Bir arkadaş şöyle sormuş. Merak ettiğim hem de size fikir amaçlı faydalı olabileceğini düşündüğüm iki konu var. Belki bunlar hakkında podcast yapmak isteyebilirsiniz. Evet, gördüğün gibi podcast'ini yapıyoruz aslında, en azından konu oldun. Kadınların söylediği yalanlar. Pek çok kadın yalan söylüyor. Hangilerine karşı nasıl bir tutum almamız gerektiği ile ilgili. İlk sorusu buymuş. Arkadaşlar, yalanın boyutları vardır ve her yalan aynı kategoride değildir. Yani eğer bu ufak tefek bir yalansa belki görmezden gelinebilir. Ve benim tavsiyem genel olarak hayata tavrı, yani diğer insanlara tavrı nasıl? Herkese mi yalan söylüyor? Bunu bir hayat standardı mı yapmış? Buna dikkat edin. Ufak tefek yalanlar herkes söyler çünkü. Yani örnek veriyorum. Buna Richard Cooper kitabında patolojik yalancılar der. Her konuda yalan söylemeye meyilli bir kadın tehlikelidir. Günün sonunda bu bir yerde size patlar. Yani bakıyorsun arkadaşına yalan söylüyor. Bakıyorsun ne bileyim işte iş arkadaşına yalan söylüyor. Bakıyorsun ailesine yalan söylüyor. Size yalan söylüyor. Ve siz bu yalanların çoğunu fark etmiyorsunuz. O kadar kanıksamış ki bunu o kadar doğal bir şekilde yapıyor ki. Ve bir süreden sonra durum şuna dönüşür arkadaşlar. Size yalan söyler ve siz onu anlamazsınız. Çünkü onu öğrenmiştir. Bir, bir kadın için, daha doğrusu bir erkek için diyelim, en büyük tehlike o kadının yalan söylemeyi içselleştirmesidir. Niye çok tehlikelidir? Çünkü biz biliyorsunuz evrimsel olarak özellikle kendi çocuğumuzun sahibi olmak istiyoruz. Yani tek eşlilik bile, kadınlar için tabii tabii ki bu geçerli. Kadınlar için tek eşlilik bile bu şekilde gelişmiştir. Yani erkek her dönem çok eşli olsa da, birçok sevgilisi olsa da veya birçok eşi olsa da hepsinden kendi çocuğunu yapmak ister. Yani çocuklarının kendine ait olduğuna emin olmak ister. Bu yüzden bir erkeğin korkması gereken en önemli konu kadının yalan söylemesidir. Çünkü profesyonel bir yalancı sizin en büyük evrimsel korkunuzu yaşamanıza neden olabilir. Başkasının çocuğuna bakabilirsiniz. Başkalarının spermlerine babalık yapabilirsiniz. Bu yüzden yalan önemlidir. Özellikle erkek için çok önemlidir. Bir kadın için nasıl karşı tarafı alfa sanıyorken beta çıkıyorsa ve bundan nefret ediyorsa, tiksinti duyuyorsa, bizim de tiksinti duymamız gereken en büyük kırmızı alarmlardan biri büyük yalanlardır. Ya da patolojik yalancılardır. Buna dikkat edelim. Evet, ikinci sorusuna geçelim arkadaşın. Bir de kırmızı alarmlı videolar serisini dinledim. Evet arkadaşlar, dinlemediyseniz dinleyin. Ee, şuraya bir yerlere koyacağım yine, bakarsınız. Babasıyla ciddi sorunları olan her kız için daddy issues vakası denilebilir mi? İlginiz için şimdiden teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, böyle bir şey yok. Yani her kadın iyi kötü babasıyla problem yaşayabilir. Ama bunun seviyesi önemli. Ya da şöyle diyelim, ne kadar tartışıyor? Hmm, aile sosyolojisinde genel olarak bir tavır vardır. Aile içinde mutlaka iyi kötü tartışma olur ve bu tartışmalar aslında o ailenin uzlaşma isteğini de gösterir. Yani o aileler bir yerde uzlaşır. Bakın, uzlaşır diyorum. Eğer ki bu kız uzlaşmıyorsa ve devamlı bir kavga halindeyse o zaman problem var. Yani seviyesi önemli. Devamlı babasıyla tartışan bir kadın varsa ortada, devamlı olarak babasıyla kavga eden bir kız çocuğu varsa o zaman büyük bir problem var. Emin olun bu erkeklerde daha fazla oluyor. Hani bazen bana şöyle sorular geliyor. Olur mu öyle şey, erkeklerde daddy issues olur bilmem ne, kadınlara özel değil bu. Evet haklısınız. Kadınlara özel değil ama şöyle bir sıkıntı da var ya da şöyle bir gerçek de var. Erkekler her zaman babalarını rakip de görürler. Yani hem doğuştan, yani Freud'un teorileri var ama onlardan bahsetmiyorum. Yani iyi diş korkusu falan filan. Bunlardan bahsetmiyorum. Bahsettiğim konu daha çok şu.
Ee, bir evde iki alfa olmaz. O yüzden iki erkek çocuk, ama pardon e, düzeltiyorum. İki erkek yani çocukla baba birbiriyle her zaman rekabet edebilir. Daha çok tabii çocuk babayla rekabet eder. Yani çocuğun da egosu vardır. Çocuk da bir alfa bölgesi çizmeye çalışıyordur. Aynı kurtlar gibi. Babanın zaten kendi ailesi, kendi bölgesi, yani otorite onda. Ama çocuk bunu kabul etmez ve bu yüzden devamlı tartışırlar. Bu beklenen bir durumdur. Ama kız çocuklarının aynı durum geçerli değil. Kız çocukları her zaman babaların otoritelerini kabul eder. Daha önemlisi yönlendirmeye açıktır kız çocukları. Ve yine daha da önemlisi babalar kız çocuklarına çok fazla kıyamaz. Şimdi benim de bir kız kardeşim var. Normal şartlarda ve e, babamın bana karşı acımasızken kız kardeşime karşı e, acımasız olmadığı dönemleri biliyorum. Anlatabildim mi? Yani babalar kız çocuklarını severler arkadaşlar. Çok fazla acımasız davranmazlar ama korumacı davranabilirler. Başka erkeklere karşı özellikle e, yırtıcı olabilirler. Bu normal bir durum. Ve buradaki belir, belirleyici süreç her zaman kızın babasının otoritesini tanıması ki bu şarttır. Bütün çocuklar için şarttır. Yani hangi düzene bakarsanız bakın, hani bazı ıı, şeylerde ne derler ona, akımlarda şu tartışılır. Çoğu akımda, hatta feminist akımlarda bu tartışılır. Erkek mi otoriteye sahibidir, kadın mı otorite sahibidir? İlişkide ilişkiyle işte eşitlik mi olur falan. Fakat hiçbir akım şunu tartışmaz arkadaşlar. Çocuk ile ebeveynler eşittir. Böyle bir şey yok. Hiçbir sosyolojik akımda yok. Hiçbir psikolojik akımda yok. Ancak ve ancak çocuk reşitlik seviyesine geldiği zaman eşitlik kurulabilir. En böyle eşitlikçi akımda bile bu böyledir. Yani o nedenden ötürü kız çocukları her zaman kendi babalarının otoritelerini tanımalıdırlar. Devamlı tartışmamalıdırlar. Devamlı tartışıyorlarsa, arada uyumsuzluk varsa ve baba sıklıkla şiddet uyguluyorsa, annesiyle arası kötüyse, annesini aldatıyorsa mesela, ne bileyim ev içi gerçekten huzursuzsa, işte bu durumda daddy issues ortaya çıkıyor. Bu durumda kadın tepkisi olarak bazı şeyleri yapmaya başlıyor. Yoksa her çocuk babasıyla tartışabilir. Normal bir şey. Çünkü dediğimiz gibi baba otoriter bir figür. Ve otoriteye herkes karşı çıkmayı ister. Özetle kız çocuğu her zaman babasına saygı gösterecek. Arada ufak tefek tartışmalar olabilir ama bir yerde mutlaka uzlaşacaklar, uzlaşmalılar. Evet, bu soruyu da böylece tamamlamış olalım. Evet, bakalım başka kimler yazmış bize. Şöyle bir soru gelmiş. İsim okumuyorum arkadaşlar bu arada. Selamlar. Kadın erkek arkadaşlığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Kız arkadaş dört beş senedir arkadaşız vesaire diyorsa ne yapılmalı sence? Arkadaşlar Instagram kutumda buna benzer çok fazla mesaj var ve çoğunlukla Türkçelerini anlayamadığım için geri dönüş yapamıyorum bazılarına. Lütfen olabildiği kadar güzel bir Türkçeyle yazmaya çalışın.
Yani gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Yani odak noktasında o kişinin ne dediğini anlamakta zorlanıyorum bazen. Yine cevap vermeye çalışayım bu soruya. Kadın ve erkek iş arkadaşlığı dışında arkadaş olmaz. Net değil mi? Eğer gerçekten bir kadınla bir erkek zaman geçiriyorsa belli bir süreden sonra bir taraf diğer tarafa bağlanmaya başlar, hoşlanmaya başlar ve bu genellikle erkek olur. Çünkü her zaman biliyorsunuz arkadaşlar <clears throat> kadının cinselliği ve erkeğin baştan ilgi duyması daha yüksek bir ihtimaldir. Kadınlar ilerleyen zamanlarda ilgi duyarlar. Arzuyu hariç tutuyorum. Yani bir de arzu durumu var. Bu da olabilir. Gerçekten kadının karşısına alfa bir erkek çıkmıştır. Maskülen, gerçekten yakışıklı, tipli, statülü neyse. Kadın en baştan demiştir ki ya bu çok yüksek, bana bakmaz belki, arkadaşa yaklaşır. Yani arkadaş olarak bir yerlere atar ama yüzde doksan dokuz böyle olmaz arkadaşlar. Bu çok nadir bir örnek. O erkek bile, bakın bu bahsettiğimiz erkek bile o kadınla yatmaya çalışacaktır. Bir şekilde çok çok opsiyonlu da olsa şunu düşünebilir. Olsun ya, ben bu kadınla da yatayım, arkadaş mı arkadaş. Olsun. Yine arkadaş kalırız, problem değil. Buna fuck buddy olmak diyoruz. Unutmayın, fuck buddy'lik bir erkek müessesesidir. Bunu geçmişte yazdık. Hatta geçmiş kanalımızda, yani kapanan kanalda podcast'i de vardı. Belki oraya, belki oradan buraya benzer bir podcast aktarmalıyız ya da yenisini yapmalıyız. Neyse. Yani bu alfa erkek her durumda gelir o kadını kullanır arkadaşlar. Kullanmak ister. İşine gelir çünkü. Ama kadın bunu kabul etmez. O kadın bir yerde ilişki talep edecektir. Biz ne izleyecektir yani? Devamını isteyecektir o ilişkinin. Ama alfa erkek birçok opsiyon olduğu için buna yaklaşmayacaktır. İlişkiye bile yaklaşmayacaktır. Tabii bu dediğimiz gibi çok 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 düşük bir ihtimal. Çok çok düşük bir ihtimal. Ee, bu erkeklerin yüzde doksanı o kadınla ilişki ister arkadaşlar. Yani beta dediğimiz erkeklerin, bu kıza arkadaş gibi yaklaşan erkeklerin yüzde doksanı o kızdan bir şey ister, bir şey talep eder, seks talep eder. Hatta çoğunluğu o kadar <laughs> masumdur ki gerçekten seks bile talep etmiyorlar. <clears throat> Yani şey gibi düşünüyor. Tamam ben bu kızın yanında olayım, bir gün benim değerimi anlayacak. Ben seviyorum onu. Ben ona o kadar aşığım ki seks bile düşünemem. Böyle düşünen erkekler emin olun seks düşünen erkeklerden daha fazla. Ee, kız arkadaş dört beş senedir arkadaşız diyormuş anladığım kadarıyla. Bu, bunu bana yazan da tahminimce sevgilisi ya da ilişki düşündüğü biri. Valla kız onu arkadaş olarak görüyor olabilir. Çünkü her nasıl fuck buddy'lik erkek müessesesi ise friendship dediğimiz ya da friendzone dediğimiz olayda kadınların ya da kızların müessesesidir. iki çarpı iki dört. Böyledir arkadaşlar bu iş. Her tarafın, yani tarafların diyelim ya da cinsel stratejileri farklıdır. O kadın seni arkadaşı yapmaya çalışır. Ve genellikle erkekler daha düşük düzeyde oldukları için ve sekse aç oldukları için kabul ederler. Buna mürekkep balığı stratejisi de diyoruz. Yani onun arkadaşı gibi davranıp ondan sonra birlikte olmaya çalışmak gibilerinden. <clears throat> Benzer şekilde Değerli erkeklerin stratejisi de haliyle yani fuck buddy yapmaktır. O kadınla birlikte olabilmek için köşede bulundurmaktır ve çoğu kadın da buna hayır demez. Gerçek bu. Yani özetle bu arkadaşıyım diyen erkek emin ol ki ona arkadaş gibi bakmıyor. Kız bakıyor olabilir. Kız gerçekten öyle düşünüyor olabilir. Hatta biz buna e, pipili kız arkadaş diyoruz. Pipisi var ama kullanışsız. Orada sadece işeme yarayan bir şey var yani kız için ve önemsemiyor. Ya bazıları da önemser. Bununla ilgili de podcast yapmıştık. Bazıları özellikle çevresinde bu U D erkeklerin olduğunu, olmasını ister. Yani onu arkadaş olarak görmüyordur. Kullanıyordur onu. Kızlar bazı erkekleri arkadaş gibi görür. Evet. Ama bazılarında yedekte tutar. Kötü günlerde yanına gidip böyle kucağına yatıp ya da ne bileyim omuzunda böyle ağladığı biri olmasını ister. Çünkü kadınların en büyük korkusu yalnız kalmaktır. Yalnız kalan kadın güçsüzdür. Bu yüzden çevresinde mutlaka U D erkekler barındırır. Çünkü yarın öbür gün bir savaş çıksa bu kadın arkadaşlar ölür. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka çevresinde birini bulundurmak isteyecektir. Çay arası vereyim. Biraz benim <clears throat> boğazım kurudu. Neden oldu böyle bilmiyorum. Özetle bunu kızın tarafından öğrenemezsin. Çünkü kadınlar solipsistik yapısı nedeniyle arkadaşı olduğunu iddia edecektir. O bana bir şey yapmaz. Hikmet çok iyi adam. Bak gerçekten. Canım benim. Hikmet çok iyi adam. Bana o gözle bakmıyor. Nereden biliyorsun? Değil mi? Nereden biliyorsun? Bunu ancak bize Hikmet anlatabilir. Tabii ki de senin Hikmet'in, daha doğrusu Hikmet'in sana bunu anlatmasını, ifade etmesinin bir yolu yok. Tek yolu var. Ancak sen onun arkadaşı olacaksın ve bu kadını tanımayacaksın. O durumda belki gerçek niyetini öğrenirsin. Ya da şöyle yapabilir. Yapabilir senin kız arkadaşın. Hikmet'e bir mesaj atar ve der ki ben çok azdım Hikmet. Akşam lütfen gel beni becer. Bakalım Hikmet hala arkadaşıymış gibi davranacak mı? Eğer davranıyorsa helal olsun derim. O zaman da ben kanalı falan kapatır giderim arkadaşlar. Tamam. Bu soru da böyle cevaplanmış olsun. Bakalım başka neler varmış. Ee, evet. Bir arkadaş şöyle yazmış. Selamlar. Podcast'inizi ilgiyle takip ediyorum ve cevaplandıramadığım bir iki soruyu sizin de belki üzerinize konuşmak isteyeceğinizi düşündüğüm için sormak istedim. Ne güzel, bütün Türkçe kurallarına uymuş arkadaş. Red Pill kadınları cinsel objeye indirgeyerek onların düşünce ve davranışlarını önemsiz kılmamakta mıdır? Tamamıyla yanlış arkadaşlar. Tam tersi aslında. Veya böyle cevap vermeyelim. Şöyle anlatmaya çalışalım.
Kırmızı hapın şöyle bir görüşü yok. Kadınlar cinsel objedir. Ondan sonra biz kadınları kullanalım. Onlarla yatalım. Bu kırmızı hap öfkesidir. Bu kırmızı hapın kendisi değildir. Kırmızı hap erkek kadın cinsel ilişki dinamiğini açıklayan bir akımdır. Ya da hep söylediğimiz gibi praxeolojidir. Yani belli öngörüleri vardır. Bilimden ve çeşitli e, sosyolojik verilerden, psikolojik verilerden veri çeker, bunları birleştirir ve öngörür. Red Pill budur. Yoksa bir şeyleri indirgemez ya da kural koymaz ya da e, şöyle söyleyelim, yargı dağıtmaz. Böyledir, sen şunu yaparsan bunu elde edersin demez. Burada çok basit bazı kurallar var. Ne bileyim işte mesela hipergami var, one itis var. Ondan sonra erkek kadın ilişki dinamiğinin temellerinde olan değerli erkek veya değersiz erkek kavramları var. Maskülinite var. Temel kavramları öğrenip ilişki dinamiği üzerinden bir şeyler yapmaya çalışırsın. Yani bu, bu, bu yargı, bu düşüncen doğru değil. Yani cinsel obje indirgeme ya da kadınları kullanma gibi bir şey yok. Hatta temel görüşümüz şu. Erkek ve kadın birbirinin tamamlayıcısıdır. Yani birbirinden üstün değildir. Erkeğin ve kadının aynı şekilde rolleri vardır. Biz buna inanıyoruz ve bir yerde birbirimizi tamamladığımızı düşünüyoruz. Burada ne oluyor mesela? Örnek verelim. Erkek bir şekilde başarı objesi oluyor. Değil mi? Yani başarırsa, bir yerlere geldiyse kadınları etkileyecek düzeyde oluyor. Ama çoğunlukla çoğu erkek bunu başaramıyor. Yani yüzde sekseni zaten bu konumda olmadığı için bunu başaramıyor ve doğal olarak aslında kadınlar erkekleri bir şekilde kullanıyor. Bu erkekler değersiz oldukları için, değersiz demeyelim, ortalama diyelim. Bununla ilgili de podcast yaptık. Değersiz demek doğru değil çünkü. Çünkü e, bu erkekleri bir önceki soruda da anlattığım gibi aslında uydu erkek olarak kullanmaya çalışıyorlar. Ve bu erkeklerin çoğunluğu aslında o kadından cinsellik ya da ilişki bekliyor. Yani cinsel obje olarak kullanmaya çalışanlar ya da sadece bunu indirgen erkekler vardır. Bunlar genellikle ya aşırı dark triad sahibi dediğimiz böyle psikopatik erkeklerdir. Yani empati yetenekleri yoktur. Bu yüzden sevgi ihtiyaçları da yoktur. Sadece cinsellik olarak bakabilirler. Tabii psikopat diyoruz da antisosyal davranış desek daha doğru olur. Çünkü saf psikopatlar ayrı bir konu. Saf psikopatlar bizim konumuz değil şu anda. O yüzden hiç ona girmeye gerek yok. Antisosyal davranış, yani psikopatinin bir boyutu gibi düşünebiliriz bunu. Yani sadece seks yapmayı düşünebilir. Ya da Red Pill öfkesine kapılmış erkeklerden bahsederiz sıklıkla. Bunlar buna neden olabiliyor. Yani <clears throat> Bir şekilde acı çekiyor. One night'den çıkıyor örneğin. Hipergamiyi öğreniyor ve bir süreden sonra kadınlardan sadece yararlanmayı düşünen bir erkeğe dönüşüyor. Yani sadece seks istiyor, başka bir şey yapmayacağım. Sadece kısa süre ilişki yaşayacağım diyor. Bu yanılgının, yani şu cümlenin temelinde şu olabilir belki. Normalde kırmızı hap lensleriyle baktığımızda en başta kadınların niyetini bildiğimiz için ve hipergamiyi bildiğimiz için onlara bir şey vermeden önce her zaman kendi cinsel stratejimiz için çalışıyoruz. Yani önceliğimiz cinsellik almak oluyor. Ama bu kadın cinsel objeyi indirmek anlamına gelmiyor. Buradaki ufak ayrıntıya dikkat. Biz ne yapıyoruz? Öncelikle kısa süreli ilişki alıyoruz. Burada yani amacımız cinsellik oluyor, evet. Ondan sonra bakıyoruz kadında kırmızı alarm var mı? Eğer bu kırmızı alarmlar üç beş tane ise, sorunluysa kadın yani, ilişkiyi yaşamayı tercih etmiyoruz sadece. E kadın da senden istediğini almış oluyor. Şimdi o da yani şey yapmıyor, ne derler ona? Boş gitmiyor, eli boş gitmiyor. Seks kadın için de güzel bir şey. Hele orgazm olduysa çok nadir olur çünkü kadınlar. Çok nadir kadın orgazm oluyor. Erkeklerin Türkiye'deki ortalamasının üç buçuk dakika olduğunu düşünürsek yani kadının da avantajını. Tek taraflı bir şey değil. Fakat kadında çok fazla kırmızı alarm varsa, problemliyse ne yapıyoruz? Vazgeçiyoruz. Ama eğer kadın gerçekten uygunsa, hoşuna gittiyse, arzu duyuyorsan o zaman uzun süreli ilişkiye evriliyor ve uzun süreli ilişkiye evrilmesinin temelinde güzellik harici başka parametreler de var. O zaman uyuma bakıyorsun, feminenliğe bakıyorsun, kadının zekasına bakıyorsun. Ya illa kadının böyle inanılmaz güzel olmasına gerek yok. Seni tatmin etsin, sen de arzu oluşturursun yeter. Bunları sağlıyorsa kadın, devam ediyorsun ilişkiye. Yani bu cinsel obje indirgemek değil. Bu sadece erkek ve kadın cinsel stratejilerinin farklı olması ilişkili. Kadının önceliği ilişki, erkeğin önceliği cinselliktir her zaman. Gerçek budur. Erkek ve kadın cinsel stratejisi farklıdır. Ve zaten erkekler bu şekilde cinselliğe aç oldukları için kadınlar tarafından kullanıyorlar. Eğer böyle bir isteğimiz olmasaydı, yani yedi yirmi dört testosteron salgılayan, cinsel açlık içinde olan insanlar olmasaydık, erkekler olmasaydık ya da, ya da böyle erkekler olmasaydı, o zaman bu durum da gerçekleşmeyecekti. O zaman zaten mükemmel beşlik olur. İşte feminizmin dediği var ya, işte herkes kendi eşine ulaşacak, bilmem ne, refah gelecek, toplum yükselecek falan. Bunun olmadığını gördük zaten. Ortalama erkeklerin ortalama kadınlarla birlikte olamadığını anlattık geçen podcast'te. Yine aynı şeyi göstereceğim. Nerede benim elim parmağım? Ha, şuralarda bir yerlerde yine olur bu konu. Ya da öncesinde verdik. Bu podcast'te sanırım iki defa bu örneği verdim. Yani bu podcast'te örnek verdim. Zaten böyle bir durum yok. Yani ortalama erkekler zaten ortalama kadınlardan hoşlanmıyor arkadaşlar.
Hatta benim en son attığım bir tweet var. Şöyle diyorum. Hiçbir dönemde cinselliği vurgulayan erkek olmamıştır. Gerçekten böyledir arkadaşlar. Cinselliği vurgulayan erkek değildir. Bunu kullanan erkek değildir. Hep kadınlar cinselliklerini kullanmışlar veya bununla dikkat çekmeye çalışmışlardır. Erkekler sadece cinselliği isteyen veya talep eden taraftır. Böyledir gerçekten. Biz her zaman cinselliği talep ettik. Unutulmamalıdır ki seks talebi arzdan çoktur. Bu nedenle de değeri düşüktür. Bence bu cümle, yani bu tweetim net olarak durumu anlatıyor. Evet. Bakayım böyle güzel soru varsa son bir soru daha yanıtlayalım. Ondan sonra kapatalım. Heh. Güzel bir soru daha buldum. Birkaç gün önce Ekşi'de yazılarına denk geldim. Blog yazılarını okuyup Red Pill'e tekrardan şans verdim. Sevgilimle ve flörtlerimle konuşasım gelmiyor. otuz bir çekesim bile gelmiyor. Bana iyi mi gelir zaman gösterecek. Yine de teşekkür ederim demiş. Güzel güzel şeyler katabileceğini ve katabildiğini düşünüyorum bana demiş. Ben teşekkür ederim güzel düşüncelerin için. Öncelikle arkadaşlar bu böyle bir şey değil. Yani Red Pill'e bir girdim abi. Baktım işe yarıyor mu? Ondan sonra işe yaramıyorsa çıktım. Tekrardan eski yerlerime geri döndüm. Bu böyle bir şey değil. Bu takıldığı zaman çıkartılmaması, özümsenmesi gereken bir şey. Ancak bu şekilde erkek kadın ilişki dinamiğine tam adapte olabilirsiniz. Yani tekrardan şans vermek değil. Bu zaten kırmızı hap lenslerine sahip olan erkekler çok iyi bilir. Bu gerçek, bu realite. Bu gerçek arkadaşlar. Kırmızı hap lensleriyle baktığınız zaman gerçekten kadınların iç yüzünü görüyorsunuz. Erkeklerin iç yüzünü görüyorsunuz. İlişki dinamiğini iyi anlıyorsunuz. Ben bu örneği önceden de vermişimdir. Ee, ben bunu keşfettiğim zamanlarda iyice oturttuktan sonra bir tane bile başarısız ilişkim olmadı. Hep kontrol bendeydi. Yani hiç mutsuz olmadım. Öyle söyleyeyim. Mutsuz olacağımı anladığım zaman ayrıldım. Ben bitirdim yani bir şekilde. Ee, ve o yüzden yani defalarca hem konuştuğum insanlarda hem çevremde gördüklerim hem kendi yaşadıklarım üzerinden söyleyebilirim ki gerçek budur arkadaşlar. Gerçekten kırmızı hap lenslerini özümseyerek hep o şekilde bakmanız gerekiyor. Yoksa sonuç alamazsınız. Yani zaten yoksa mavi haplı olmaya devam ediyorsunuz. Ya da bu olayı sadece içselleştirilememiş bir stratejiye dönüştürmüş oluyorsunuz. Yani bir deneyim bu taktikleri abi. İşe yaramazsa tamam tekrardan geri dönerim falan. Bu böyle bir şey olmaz ki. Bunu kadın bile hisseder. Yani onlar da sizin kadar okuyor. Ve sizin numara yaptığınızı anladıklarında onlar için bir yıkım oluyor. Siz alfa gibi görünen bir beta oluyorsunuz. Kadın sizden koşarak kaçıyor.
Bu arkadaşta tabii cinsel çekim de azalmış. Sevgilimle veya flörtlerimle konuşasım gelmiyor. Tabii niye böyle demiş anlayamadım. Yani bir ayrılık yüzünden böyle olmuş. Yoksa Red Pill'i öğrendiği için böyle olmuş. Eğer böyle bir durum varsa buna zaten biz hmm. Görüntü mü gitti acaba? Evet, sanırım geri geldi. Tamam. Buna zaten biz arkadaşlar öfke aşaması diyoruz. Yani bir şekilde bunun doğruluğunu anlıyorsun. Ya da hipergami keşfediyorsun ve diyorsun ki ya hayır ben bu gerçekleri istemiyorum. Beni geri bağlayın diyorsun falan. Neydi o adamın adı? Cypher mıydı? Onun gibi. Bana beni geri bağlayın. Bana bana geri mavi hapı verin. Ben yine etin tadını almak istiyorum ama o etin tadı gerçek değil aslında. Durum bundan ibaret. Evet, e, kamera bile artık kapat diyor. E, yavaştan arkadaşlar kaçayım. Bakayım ekleyeceğimiz bir şey var mı diye. Bunlar şu anda son bir haftada bana gelen en iyi sorulardı arkadaşlar. Başka sorular da var ama onlar defalarca cevaplandığı için konuşmuyorum. Bahsetmiyorum. Evet, bu podcast'i bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.